Son yılların en büyük iletişim ağı hiç şüphesiz kuşkusuz sosyal medya sayın seyirciler. Dünyada yaklaşık 1 milyar insan tarafından kullanılan bu ağda sahte kullanıcı hesapları her geçen gün artıyor. Özellikle genç yaştakilerin kendi adlarına olmayan hesapları açmasının psikolojik durumlardan kaynaklandığını söyleyen uzmanlar aileleri bakın hangi konularda uyarıyor.
Son dönemde sosyal medyada daha çok "bu da kim" soruları artar oldu. Dünyada 1 milyar kullanıcısı bulunan sosyal ağlarda sahte isimlerle açılmış hesaplar ülkemizde de büyük artış gösteriyor. Yapılan araştırmalara göre ülkemiz sosyal medya ağlarında sahte açılmış kullanıcı hesaplar bakımından dünyada birinciliği oynuyor. İnternet kullanımının gerekliliğini hatırlatan Farabi Hastanesi Psikiyatri Uzmanı Doktor Mehmet Filiz, sosyal ağlarda sahte isimlerle hesap açılmasının nedenlerini sıraladı.
Özellikle çekingen kişiliği olanlar daha fazla miktarda kendilerini başkaları gibi daha üstün boyutlarda, daha iyi, daha yakışıklı veya daha zengin kişiler gibi tanıtarak bir şekilde bir üst benlikte kendini oraya bir aidiyet ve kendini oymuş gibi hissederek kısa süreli bir mutluluk yaşamaktadırlar. Ama bu tabii ki toplumsal ilişkide büyük bir zafiyete ve sıkıntıya yol açmakta. Dolayısıyla internette açılan sayfaların güvenilirliğinin test edilmeden kullanılması çok doğru değil. Bu noktada tüm internet kullanıcılarının dikkatli olması gerekmektedir.
Filiz aileleri de uyardı. Çocuklarınızla iletişimi kesmeyin.
Çocuklarla yeterince iletişim kurmazsa aile, çocuk kendini zaten ergenlik döneminde hayal dünyası içinde yaşadığından daha büyük hayallere doğru götürerek orada gerçek olmayan kişilermiş gibi kendini tanıtabilir.